Kayıttasın abi. <laughs>
Tamam.
Vites atmayı unuttum heyecandan. Ya bunlar nasıl makinalar ya? Bunlar efsane makinalar ya. Gel gel diyor da gelemiyorum ki. <laughs> Abi bu nasıl bir şey ya? Adam önümde ışınlandı ya. Egzoz sesi inanılmaz iyi ya. Bugün sizlere değişik bir video ile geldim. Aslında hiç tarzım da değil ama Görkem Bey benim ilk Yamaha'mı satın alacağım beyefendilerden biriydi. Kendisiyle yine sosyal medyadan karşılaştık. Ve dedik ki hadi Hayabusa'ya binelim. Artçı olacağım, motosikleti süreceğim. İnanılmaz olacak. Değişik lastik ısıtma hareketleri. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Efsane duruyor makina. Görkem abi biraz arkada. Geliyor herhalde. Hayır ya, tünelde bunu yapma bana ya. <laughs> Ya. <laughs> Ya hayır ya, ben biliyordum bunu yapacağını ya. <laughs> Abi makina efsane. Çok iyi. Çok eğlenceli yani. Şaka gibi gibi şaka gibi oyun konuşamıyorum. Şaka makinesi gibi arkadaşlar. Hep şey diyorlar ya, hayat buysa Hayabusa diye. Gerçekten öyle ya. Değişik bir makina yani. Estetiği falan iki bin beş model olmasına rağmen. Evet.
Şöyle öne alalım.
Ön tarafa mı? Eyvallah kanka. Sağ olasın. Ben yüz yirmi beşlik bir motorda bile artçı olmaya korkan bir adamım.
Hı hı.
Bakalım bin iki yüzlükte nasıl olacak?
bin üç yüz lütfen.
Özür diliyorum.
<laughs> Sen dua et, tam performans gitmiyor şimdi.
<laughs> Olsun abi, yine çok iyi gidiyor. Uzadın gittin önümde, yetişemedim.
O yetişemez. Ya, o kadar da değil ya. Bana yaptılar onu o gün, dedim ben alacağım.
Ben de alacağım, izle şimdi.
Aynen M T yirmi beş vardı bende de.
<laughs> kırk dakikada gider miyiz?
Kaç?
kırk.
Tabii canım.
Kaydın kırk dakikası var.
kırk dakikayı bulmaz ne kırk dakikası.
Tamam.
Şeye, sen ama dediğim gibi bak sarıl yani.
Tamam.
Şey yapma, bir de sakın sağa sola böyle korkma yani.
Yok yok.
Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Abi sendeyim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Ya ben artçı olmaktan çok korkuyorum ya. Allah'ım. Allah'ım. Yardım edin.
Sana demiyor.
Yardım edin. Adam kaçırıyorlar. <laughs> <laughs> Biraz sağa doğru açıldım kamera açısı için.
Hiç sıkıntı yok. Sen durabiliyorsan dur öyle.
Tamam. Yani Allah büyük.
Sen istediğin gibi dur. Kafan istediğin yerde durabilir.
Tamam.
Vücudun böyle ağırlık vermesin sağa sola yeter.
Tamam. Herhalde popom açıldı ama hayırlısı. Ölmek mi popomu ölmek diyelim. <laughs> Arkamızdan bir tofaşçı geliyor ama. Otobüstekiler yardım edin. <laughs> Abi ses inanılmaz iyi ya. Ya ben iki yüz ellilik motosiklete artçı olmaktan korkuyordum. Ne ara bin üç yüzlük bir makineye artçı oldum. Allah'ım düzlüğe çıkıyoruz. Sen büyüksün. Nereye gidiyoruz ya? İstanbul, İzmir. O kadar hızlı mıyız ya? <laughs> Şu anda Görkem abi beni duymuyor. Büyük ihtimalle bacaklarımın titremesini falan hissediyordur. Bana dedi ki Mert'cim bir çanta gibi olman lazım. Ve vücudun sabit. Sadece kafan hareket etsin dedi. Ben de tamam dedim. Yavaş yavaş, bu kadar hıza gerek yok. Yapma bak. Arabalar sağından geçilmez Görkem abicim. Sağından geçilmez arabalar.
Öyle korktuğun zaman bacaklarınla tut.
Tamam, tamam. Sendeyim Allah'ım, çıktık düz yola. Allah'ım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ya Rabbim. Allah'ım. Sesimi duyan var mı? Ya bu nasıl bir şey ya? Bu garip bir şey. Şu an yani kulaklarımdan birisi duymuyor olabilir. Bu kadar hıza gerek yok ya. Yani on dakika geç gideriz Görkem abicim. Hadi yirmi dakika geç gideriz. Gerek yok ya bu hızlara. Ya güzel bir şey hız tamam. Güç falan da. Yani artçı olmak çok sıkıntılı. Uçacağız mı? Allah'ım.
Tamam.
Tamamım. <laughs> Ya tamam diyor. Tamam değil desem ne değişecek? iki, bir. Allah. Mükemmel mükemmel de. Allah da belanızı vermesin.
Böyle bir şey olamaz. Şimdi inip kaçacağım motordan bir anda. Rahat olun. Durduğu anda kaçacağım. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, hepimiz motosikleti seviyoruz. Ama gerek yok bu hızlara. Durduğu anda kaçacağım. Elhamdülillah, elhamdülillah. Çok şükür ya Rabbim, ölmedik. Atla da kardeşim, ben gidiyorum. Seni tanımak güzeldi.
Ne oldu?
Ben yürürüm bundan sonrasını. Vallahi hiç gerek yok.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol. A- görüşürüz. Ben taksi tutarım ya. Bir şey olamaz ya. Oh. İnsanın omuzları, kasları ağrıyor ya. Bak, her şeyin fazlası zarar. Yani ne gerek var ya?
Kendin sürünce anlarsın.
Allah'ım. <laughs> Çok iyi ya.
Şöyle getir, kolunu getir. Bak böyle değil. Şu, şurası asfalta e, paralel.
Paralel.
Hadi. O, o hızla
<laughs> Çok iyi.
on
İnanılmaz heyecanlıyım. Daha önce hiç bu kadar iyi bir makine kullanmadım. Yani korkutucu arkadaşlar. Cidden korkutucu. Çok garip. Yani inanılmaz garip. Bak şimdi devir saatine. İnanılmaz iyi abi. İnanılmaz iyi. Bu ne böyle?
Hazır mıyız? İki. Sola bir geçelim. Abi inanılmaz, inanılmaz. Bu çok iyi. Bu inanılmaz bir şey ya. Abi çok iyi ya. Yani kelimeler kifayetsiz.